Bugün arkadaşlar sizlerle müstakbel damat üzerine konuşacağız. Erdal Özyağcılar, yani dev bir isim. Bu adam ne yapsa ben seyrederim. Yani otursa, hapşırsa bile izlerim. Ee, tabii bir de e, İlkerayrık, o da e, genç e, jenerasyonun iyi bir komedyeni. Aslında daha önce de bahsetmiştim yorumlarımda, iki binli, iki binli yıllardan sonra bazen böyle yalap şap komediler yapıldı. E, tutuyor dendi, halk izliyor dendi. O kötü bir etki bıraktı e, filmlerde. E, onun izlerini görüyoruz ama dediğim gibi bu e, iki büyük isim, bilhassa Erdal Özyağcılar'ın oyunculuğu filmi bence kurtarmış. Şimdi damat kayınpeder çatışması, yani gelinin babası, çok evrensel bir tema. Robert De Niro'nun ve Ben Stiller'ın bu konuda Zor Baba olarak çevrildi herhalde Türkçe'ye. Üç tane zannedersem filmi var. Yani hepsi birbirinden güzel. Çok kaliteli filmler. E, Hatta üçüncüsünde Dustin Hoffman ve Barbra Streisand oynadı. Hani düşünün e, kaliteyi. E, yani Robert De Niro'dan da bir komedyen çıkarmak da başarılı. Aileye yeni bir erkek geliyor. Alfa erkek evde mevcut. Bütün sistemi kurmuş, kontrol etmiş. E, yeni bir erkek, yeni bir sorun demek. Bu iki alfa erkeğin çatışması. E, formülü belli komediler demiştim iki binli yıllardan sonra. E, oyuncular belli, roller belli, yapılacak, hatta müzik bile belli. E, ama bazen ben bu kadar büyük isimlerden kötü komedi çıkarmak da <laughs> bence bu da başarı. Ama başta söyledim, tekrar edeyim, yani Erdal Özyağcılar oyunu kurtarmış. Çatışmalar ne mesela? Huysuz bir ihtiyar Erdal Özyağcılar. İstediği olsun istiyor, yeniliklere kapalı. E, komik bir tanışma, hatta ağır bir tanışma diyelim, <laughs> komiğin ötesine geçiyor. E, Galatasaray-Fenerbahçe çatışması, bunlar işlenmiş. E, karakterler evet tamamen birbirine zıt. Ve insanın hayatındaki korkularıyla yüzleşmesi. Yani kız babasının korkusu ne mesela? Kızını kaybetmek. E, damadın korkusu ne? Uçmak. Yani ikisi de en büyük korkularını yaşıyorlar. Üst üste terslikler geliyor. E, damat neredeyse kayınpederini öldürecek. Yani o derece büyük terslikler var. Sakarlık diyelim buna. Oyunculuk bazen abartılı olmuş. Ee, bazı sahneleri kurtarmak için mi yaptılar ya da dikkati çekmek için. Arada böyle Kıbrıs sorununa değinmeler de var. Hafif bir tarih giriyor işin içine. Ee, siyasi arkada mesajları görebiliyorsunuz. Ee, uçağın adı Umut mesela. O daha sonra başka bir yerde tekrar ortaya çıkacak. Eski mücahide, Kıbrıs mücahitine e, faydası olacak.
Şarkılar ilk başlarda benzer diğer komedi filmlerde ama sonlara doğru Kıbrıs şarkıları kullanılmış. Bu güzel olmuş. Yani çünkü yerellik güzel bir tat bırakıyor. Yani her zaman duyduğumuz şeyleri duymak istemiyoruz. E, babanın hastaneye kaldırılışı çok dramatik ve çok abartı olmuş. Yani komedinin dışına çıkmış burada. Ama yine de izlenilebilir mi? Bence izlenir. Yani Erdal Özyağcılar için her şey izlenir. Komedi en önemli şey komediyi doğal çekmek. Bunu başarmak çok zor. Yani belki de komedi çekmek en zor şeylerden bir tanesi. Ee, ama Erdal Özyağcılar bunu sağlamış. Ee, iyi seyirler diliyorum hepinize.